Selamlar, merhabalar sevgili 10. sınıf kardeşlerim. Keyifler nasıl? Umarım iyidir. Dün AKB'yi anlattık sizinle birlikte. Bak şimdi ne yapacağız? Mol karışım sorularını göstereceğim ama aslında böyle konu anlatımı yok buranın. Yani bunlar soru tipi. Molü anladıysan kendin yapabileceğin sorular aslında. Ama o soruları çözerken nasıl düşünmen gerekiyor? Ben böyle yardımcı olmaya çalışacağım. Yani soruları çözeceğim. Aslında işin ucunda denklem kurma var. Güzel denklem kurursan, matematiğin iyiyse güzel bir şekilde yapabilirsin. Bak sıkıntı varsa matematikte sıkıntı vardır. Kesinlikle matematikte o denklem kurma, işte iki bilinmeyenli denklemleri çözme falan, bunlara da bir bakarsın. Ben de zaten sana anlatmaya çalışacağım. Tamam. Vakit kaybetmeyelim, hadi gel bakalım dersimize başlayalım dedik. Ve gördüğün gibi yine ben sana böyle hazırladım. Bu sorular Aydın Yayınlarından sorular arkadaşlar. Bakın Aydın Soru Bankası'nı önerebilirim. Ali Dinç Sönmez hocamızın kitabı güzeldir. Ben de soruları oradan aldım. Orada çok güzel sorular vardı. Ben de oradan aldım bir 5 tane soruyu sizinle paylaşıyorum. Bu arada Ali hocamızla biz konuştuk. Hocamız izin verdi soruları paylaşmamıza. Buradan ona da çok teşekkür ediyorum. Buradan selam olsun Ali hocamıza. Şimdi şöyle. 4 gram CH4 gazı ile bir miktar C2H6 gazından oluşan bir karışım toplam 2 mol hidrojen atomu içermektedir diyor. Buna göre karışımda kaç gram C2H6 gazı vardır diyor. Şimdi burada biz K'yı büyük yazmışız ama bunları ben baştan yazdım sizin için. Kitaptan alıp baştan yazdım. O yüzden böyle yazım yanlışları bana ait bu arada, tamam. Şimdi CH4 gazına bir bakalım. CH4 gazının 4 gram olduğunu söylüyor bana. Bunun kaç mol olduğuna bakalım mı biz? Şimdi karbonun 1 molü 12 gram artı hidrojenin 1 molü 1 gram, 4 molü 4 çarpı 1 gram. Ve gitti ne oldu? 16 gram 1 molü olmuş oldu. Şimdi CH4'ün 1 molü 16 gramsa 4 molü, özür dilerim 4 gramı kaç moldür dersem. Buradan da kaç mol olarak bulurum? 0.25, hatta 1 bölü 4 mol olarak bulurum değil mi? 0.25 mol ne varmış benim elimde? CH4 varmış. Şimdi dikkat et. Şimdi 0.25 mol ben CH4 alıyorum ya. Şimdi bak, bir tanesinde 4 katı kadar fazla hidrojen atomu var. 0.25 molünde de 4 katı kadar olmaz mı? O zaman buradan 0.25 çarpı 4 dersem burada 1 mol ne olur? Hidrojen atomu. Güzel. Bak şimdi soru güzel oluyor. Şimdi toplam zaten bu ikisinde 2 mol hidrojen atomu varmış. O zaman bunun 1 molü CH4'te ise benim diğer molekülüme kaç mol kalıyor? 1 mol kalıyor değil mi? O zaman C2H6 yazdım da burada.
Bunun içerisinde 1 mol hidrojen atomu var. 1 mol hidrojen atomu. Peki şöyle diyelim mi? Bak şimdi. 1 mol ben ne yaptım? C2H6 aldım. C2H6 aldım. Bunun içerisinde hocam 6 katı kadar, yani 6 mol hidrojen atomu var. O zaman 1 mol hidrojen atomu içeren bileşiğim kaç moldür? Bu molekülün molünü buluyorum. İçler dışlar çarpımı yaparsam bu da 1 bölü 6 gelmez mi buradan? Yani n eşittir, burada şuraya n dersek mol. Tamam, n eşittir 1 bölü 6 mol. Ne olarak bulurum ben bunu? C2H6 toplam molekül olarak bulurum. Toplam molekül dedim. Var mı sıkıntı? Bana bunun kaç gram olduğunu soruyor. Şimdi bunun mol ağırlığına bakalım. Bak şimdi 1 molü 12 gram, 2 molü 12 çarpı 2 gram. Hidrojenin 1 molü 1 gram, 6 molü 6 çarpı 1 gram. Buradan ne gelir? 24 artı 6'dan 30 gram gelir 1 molü. O zaman bu bileşiğin şöyle yazdım. 1 molü, bak ne kadar güzel soru değil mi? 30 gramsa 1 bölü 6 molü kaç gramdır dersem. Buradan da 6'ya bölünmüş hali değil mi? 6'ya bölünmüş hali. Bunu kaç gram olarak bulurum? 5 gram olarak bulurum. Doğru seçeneğim E seçeneği olmuş olur. Şöyle bir çözüme bak. Uzadı ama aslında zor bir şey yapmadım. Soru güzeldi yani. Tamam. Var mı sıkıntı? Geldim ikinci soruma. Bak bu ikinci soru tipleri denklem kurma soru tipleri, tamam mı? Şöyle ekranı kaplayayım. Diyor ki CH4 ve SO2 gaz karışımının 0,3 molü 9,6 gramdır. Bir mol verir, bir gram verir, iki tane denklem kurmanı gerektirir bu sorular. Buna göre karışımdaki SO2 gazının mol sayısı, yani kaç moldür diyor SO2 gazı. Şimdi şöyle diyelim mi? CH4 ve SO2 alayım elime. Bu X mol olsun. X mol. Bu Y mol olsun. Bunların toplamı karışım ya. X artı Y'yi topladığımda ne yapacakmış? 0,3 mol. Bak şimdi. Sana ta dersin başında söyledim ya ben. İki bilinmeyenli denklemi çözmeyi biliyorsan yaparsın. Senin ikinci bir denkleme ihtiyacın var buradan. Şimdi bunu nereden buluruz? Bana gram demiş. O zaman bunun kaç gram olduğuna bakalım. İlk önce mol ağırlıklarını bulalım bak. Karbon 12. Hidrojenin 1 molü 1 gram, 4 molü 4 çarpı 1 gram. Bu mol ağırlığını bulmayı biliyorum. Yani bu CH4'ün mol ağırlığı. 16 gram bölü mol. SO2'de bak kükürt 32 artı oksijen 1 molü 16, 2 molü 16 çarpı 2 gram. Bu da ne gelir? 64 gram 1 molü gelir. Bak şimdi sevgili kardeşim. Bunun 1 molü 16 gramsa x mol alırsam bu da 16x gram gelmez mi? 16x gram CH4. Bak 1 molü 64 gramsa Y molü de buradan ne gelir? 64 Y gram SO2 gelmez mi? Bak ikinci denklemimi oluşturdum. O zaman ikinci denklemde şu. 16x artı 64y eşittir ne gelecekmiş? Toplam 9,6 gram gelecekmiş değil mi? 9,6 gram. Şimdi o zaman iş bitti. Şurayı ben eksi 16 ile çarpmak istiyorum her birini. Tamam mı? O zaman şöyle geliyor denklem. Eksi 16x eksi 16y eşittir. Eksi 4,8. Buradan da 16x artı 64y eşittir 9,6 yaparım. Buradan da ne yapar? X'ler birbirini götürür. 64'ten 16 çıkarsa 48. Y eşittir. 9,6'dan 4,8 çıkarsa ne gelir? 4,8 gelir. Y'yi de ne olarak bulurum? 0,1 olarak bulurum. Bu Y neydi peki? SO2 değil miydi? O zaman SO2'den benim elimde 0,1 mol varmış. Değil mi? Toplamı 0,3 mol yapacaksa, yani Y 0,1 ise X de 0,2'dir. Onu sorsaydı da X yani CH4'te 0,2 molmuş. Tamam mı? Ama benden SO2 istediği için doğru seçeneğim A seçeneği 0,1 mol dedim. Nasıl? Çok güzel soru değil mi? Harika bir soru. Ama klasik soru tipi bunlar. Tamam mı? Her yerde görürsün böyle soruları. Şimdi geldim bak. Bu soru da güzel bir soru. Eşit miktarda atom içeren N2H4 ve H2O gazları karışımı 0,15 mol toplam molekül içeriyormuş. Buna göre karışımın toplam kütlesi kaç gramdır diyor. Bak şimdi. Eşit miktarda atom içeren. Şimdi bu şurası 1 molü 6 mol, 2 mol azot, 4 mol hidrojen. Şunun 1 molü ne yapıyor? 6 mol atom içeriyor. Tamam bak. Şunun 1 molü de şimdi 2 mol hidrojen, 1 mol oksijen, 3 mol atom içeriyor bak. Bunlar atom sayıları, tamam mı? Şimdi bu karışım toplam 0,15 mol molekül içeriyormuş. Şimdi şöyle diyelim ben. Ben buna x mol diyeyim. Buna y mol diyeyim. Şimdi dikkat et. 1 molü 6 mol atom içeriyorsa x molü de N2H4 için yapalım. N2H4 uzun uzun yazayım ya. Bak bunun 1 mol aldığımda bu 6 mol atom içeriyor. 6 mol atom. Bak x mol alırsam kaç mol atom içerir? Buradan ne geldik? 6x mol. 6x mol atom. Çok güzel. Şimdi H2O için yapayım. H2O. Şimdi bunun 1 molü 3 mol atom içeriyor. 2 mol hidrojen, 1 mol oksijen. 1 mol alırsam bileşikten 3 mol atom içeriyor. Peki buradan Y mol demedik mi biz? Y molü kaç mol atom içerir? Buradan da 3Y mol atom içerir. Peki öğretmenim burada ne diyor bana? Eşit miktarda atom içeriyor demiyor mu? Yani 6x eşittir 3y ise ben iki tarafı şöyle 3'e bölersem, değil mi? Şunlar birbirlerini götürdü. Buradan da şöyle gelmiyor mu? 2x eşittir y. Bak bu dursun. Böyle bir şey buldum ben. Güzel. Şimdi ne yapacağım ben? Şimdi bu karışım toplam 0,15 molmüş. Bak x mol buradan alıyorum. Y mol buradan alıyorum. 0,15 geliyor. Yani x artı y eşittir 0,15. Şimdi burada 2x y'ye eşitse y gördüğüm yere 2x yazarım. Şuraya 2x yazarım. O zaman ne olur? 3x eşittir 0,15. X de buradan ne gelir? 0,15 bölü 3'ten 0,05 gelir. Çok güzel. Şimdi yazacak yer kalmadı ya. Bir planlamayı yapamadık.
Aynen, planlamayı yapamadık. Şu kısmı sileceğim. Tamam, burayı anladın herhalde. Şimdi yine bunların şimdi toplam kütleyi soruyor ya bana. N2H4 diyelim. Şimdi ben X mol Y mol dedim ya. X 0. Bak şundan 0.05 mol varsa şuradan da 0.1 mol olmaz mı? Toplamın 0.15 olması için. Şimdi o zaman mol ağırlığı bulacağım buradan bak. 14 çarpı 2 artı mol ağırlığı bunun 4 çarpı 1'dir. Değil mi? 28 artı 4'ten 32 gram gelir 1 molü. Değil mi? N2H4'ün 1 molü 32 gramsa buradan 0.05 molü, 0.05 molü ne kadardır? Buradan 0.5 olsaydı yarısı olurdu, 1.8. 0.05 olduğundan da yarısı olurdu 16 değil mi? Yarısı 16 geliyor. 0.5 olsaydı öyle olurdu. Ama bir virgül sağa gideceğimden dolayı 1.6 gram olarak burayı bulurum. Var mı sıkıntı? Çok güzel. Geldim H2O için kütleyi hesaplayacağım. Mol ağırlığını bulalım ilk önce. Hidrojen 1 molü 1 gram, 2 molü 1 çarpı 2 gram. Oksijen 1 molü 16 gram. Buradan ne geliyor? 18 gram geliyor 1 molü. Suyun 1 molü 18 gramsa, tamam mı? Buradan biz suyun ne 0.1 mol olduğunu düşündüğü söyledik. 0.1 molü kaç gramdır dersem buradan da 1.8 gram olur. Bak 1.6 gram bu, 1.8 gram bu. Bunları toplarsak da ne olacak? 3,2 gram toplam karışımın kütlesi olacak. Doğru seçeneğim C seçeneği demiş oldum. Detaylı anlattım. Umarım anlamışsındır. Güzel, güzel soruydu. Geldim dördüncü soruma. Dördüncü soru yine güzel bir soru. Bak bu soruda bir ince var. Şimdi X2Y3, X2Y5, X2Y gazlarından oluşan 0.6 mollük karışımın kütlesi 30 gramdır. Buna göre karışımda kaç gram Y bulunur? Şimdi öğretmenim buna X mol diyelim, buna Y mol diyelim, buna Z mol diyelim. X artı Y artı Z toplamı 0.6. Ondan sonra mol ağırlıklarından falan gidelim. Bak burada 3 bilinmeyen var. 3 bilinmeyen için 3. bir denkleme de ihtiyacım var. Dolayısıyla buradan bu çözüm zor oluyor. Bu soru böyle uzar. Böyle yapmaya gerek yok bunu. Bu tip sorularda baktım böyle kıvranıyorsun, tamam mı? Bir ince aramaya çalış. Bak burada dikkat edersen x2, x2, x2. Yani toplam karışımın miktarında x'in molü 2 kat hep. Her birinden 2 kat fazla geliyor. Bu ne demeye çalışıyorsun hocam? Şunu demeye çalışıyorum. Bak bu soru ince bir soru. x2, y3, x2, y5, x2y. Toplam 0.6 mol müymüş? Ben şunu diyebilirim. 2 katı kadar fazla x vardır. Yani x 1.2 moldür.
X. Çünkü her birinden 2 kat fazla geliyor. Toplam 0.6 mol karışım varsa 2 katı kadar fazla. Bu oran Y için diyemem bak. Y 3, 5, 1 diye gidiyor. X 2 kat daha fazla olduğundan, her birinde 2 kat daha fazla olduğundan bunu diyebiliyorum. Burada istediğin değeri verebilirsin bak. Toplam 0.6 molmuş ya. Mesela şöyle desen 0.2, 0.2, 0.2 desen. Bak dikkat et. 2 katı kadar x buradan geliyor. Yani böyle olursa mesela x ne olur? 0.4 mol olur. Mol x. Mesela 2 katı kadar buradan 0.4 mol x geldi. Değil mi? Buradan da 2 katı 0.4 mol x. Topladım. Ne yaptı? Yine bak 1.2 mol x oldu. Öğretmenim mesela şöyle olsaydı. Mesela buna 0.1 mol verdim. Toplam 0.6 yapacak ya. Buna 0.5 mol verdim. 0.5 demeyeyim, 0.4 diyelim. Buna da 0.1 mol verdim. İstediğini verebilirsin. Hep 2 katı kadar fazla gelir. Değil mi? Şimdi düşün bak. 2 katı kadar fazlaysa 0.1'in 2 katı buradan 0.2 mol x gelir. Görüyor musun? Bak 2 katı kadar gelecek. 0.4'ün 2 katı buradan 0.8 mol x gelir. Görüyor musun? Bak 2 katı kadar fazla 0.2'nin 2 katı buradan 0.4 mol 0.1'in özür dilerim şuradaki 0.1'in 2 katı diyeceğim, 0.2'nin değil. Şunun 2 katı 0.2 mol x gelir buradan. Değil mi şuradan? Dolayısıyla bak topladım. 1 yaptı. 0.2 yine 1.2 mol x geldi. Görüyor musun? Bu sorunun incesi bu. 2 katı kadar fazla x geliyor. Toplam karışımda 1.2 mol x varsa, şimdi bunu buradan yapacağım bu soruyu bak. Bunu anladın herhalde değil mi? Ne dedim ben? Hocam direkt şunu gördüm yani her birinden 2 katı kadar fazla x geldiğine göre 0.6 mol karışımında 2 katı yani 1.2 mol x vardır bu karışımda dedim. Şimdi x için yapıyorum. X'in 1 molü soru bana veriyor ne kadarmış? 14 gram mıymış? O zaman 1.2 molü kaç gramdır dersem buradan ne geliyor? 14 çarpı 1,2 geliyor. 14'ü 12 ile çarparsak 14'ü 10 ile çarptım 140. 14'ü 2 ile çarptım 28. 140 ile 28 topladım 168. Bir virgülde geri geldim 16,8 gram mı? Çok güzel. Peki karışımın toplamı 30 gram değil mi? O zaman Y kaç gramdı bulunur diyor ya. Toplam 30 gramsa o zaman 16,8 gram X artı Y toplamı 30 gram yapacaksa Y de buradan ne gelir? 30 eksi 16,8'den Y'yi buradan 13,2 gram olarak bulurum. Doğru seçeneğim ne oldu? B seçeneği olmuş oldu. Bence çok güzel bir soruydu. Böyle sorularda böyle inceleri görmek gerekiyor, tamam mı? Bazen de böyle konuyu bilmen yetmiyor. Soruyu böyle görmen gerekiyor yani. Hani geometri gibi aynı.
Geldim 5. soruma. Bir hidrokarbon bileşiğinin %75'i karbondur diyor. %25'i pardon 0,25 molü 4 gram olan bu bileşik ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi bu bileşiğin 0,25 mol alıyormuşum ben, 4 gram geliyorsa. Mol ağırlığına bakalım. 1 molü mol ağırlığı değil midir? 1 molü kaç gramdır diyeyim. Buradan ne gelmeliymiş? 16 gram 1 molü gelmeliymiş bileşiğin. Şimdi CX, HY'yi yazdım. Bunun toplamı 16 gram gelecek. Şimdi %75'i karbonsa bu 16 gramın %75'i bak. %75 ise 16'da kaç yapar dersem. Bunun %75'i 12 gelmez mi arkadaşlar? 12 gram karbon varmış. O zaman şöyle düşün. 12 gram karbon varsa ne vardır? Toplam 16 olsun diye 4 gram da hidrojen vardır. Çok güzel. Şimdi bak, karbonun 1 molü 12 gramsa karbondan burada ne kadar varmış? 1 mol. Şimdi hidrojenin 1 molü 1 gramsa burada 4 gram hidrojen olduğuna göre ne vardır? 1 molü 1 gramsa 4 gramda 4 mol değil midir? 4. Yani benim molekül formülüm ne geldi? CH4 geldi. Basit formülün en sade hali. Bak CH4'ü daha basit hale getiremem. Daha fazla sadeleştiremem. Bu yanlış oldu o zaman. Molekül kütlesi 16 gramdır. Evet, 1 molü 16 gramdır. Bu doğru olmuş oldu. Molekül formülü de CH4'tür diyor. Evet, CH4 şeklinde buldum. Doğru seçeneğim E seçeneği 2 ve 3 olmuş oldu sevgili kardeşlerim dedim. Ve bu 5 tane soruyla böyle karışımlarla alakalı, molekül formülleriyle alakalı sana soru çözerek konulara bakış açısını geliştirmeni istedim açıkçası. Bundan sonra videoları çok uzatmayı düşünmüyorum. Yani gerekirse böyle bölüp bölüp daha çok video atıp ama kısa videolar atmayı düşünüyorum. Yani 20-25 dakika en fazla olsun. Çünkü böyle yorumlar da geldi. Hocam videolar biraz kısa olsa falan diye. İnşallah sana faydalı güzel bir video olmuştur. Dinlediğin için çok teşekkür ediyorum. Ben şimdi burada kaldım. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.